Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda Demirden. Bugün bir Sevgililer Günü videosuyla karşınızdayım. Sevgililer Günü benim için sadece sevgilimle geçireceğim bir gün değil. Aynı zamanda evcil hayvanlarımla geçireceğim güzel bir gün. Ben hayatımı beraber geçirdiğim kişilere ve hayvanlara çok değer veren biriyim. Dolayısıyla bunu sadece bir gün için sınırlı kalmasındansa onlara hak ettikleri değeri sürekli olarak göstermenin en doğru şey olduğuna inanıyorum. Bugün Pamuk Junior ile beraber güzel bir kar süreci yaşadık. Pamuk Junior hayatında zannediyorum ikinci kez karı yakından deneyimleme fırsatı elde etti. Açıkçası hep kediler için karı sevmez falan diyorlardı ama ben doğru olduğunu düşünmüyorum. İkisinin de karı sevdiğini düşünüyorum açıkçası. Bu arada kedilerimle alakalı gerçekten çok güzel mesajlar geliyor. Kedilerim Siyam cinsi ve yaklaşık 7 senedir bir tanesi benimle. Diğeri de onun kızı Prenses. Prenses de burada. <laughs> Bu da büyük olan. Benim için gerçekten çok değerli varlıklar. İkisini de çok fazla seviyorum. Sevgililer Günü'nde onlarla beraber zaman geçirmenin en doğru şey olduğuna inanıyorum. Benim hayatımda en çok değer verdiğim varlıklardan iki tanesi şu an kucağımda duruyor. Bundan dolayı ne kadar şanslı olduğumu hissettiğimi bilmenizi isterim. Bu arada kar hızlanmaya devam ediyor şu anda. Çok güzel bir görüntüsü var gerçekten. Şu anda bilmiyorum oradan belli oluyor mu karın ne kadar çok hızlandığı ama inanılmaz bir görüntü. Ve burada bebeklerimle beraber bu görüntüyü izlemek paha biçilemez. Bugün Pamuk'la beraber güzel bir kar deneyimlemiştik. Onu bu videonun sonuna ekleyeceğim. Gerçekten sizin de çok bayılacağınıza eminim. Bu arada yeri gelmişken Sevgililer Günü ile de ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Sevgililer Günü sadece bir gün kutlanması gereken bir gün değil. Bence sevdiğiniz kişiye, sevgiliniz dediğiniz kişiye hayatınızda gerçekten değer vermeli ve ona bunu her gün hissettirmelisiniz. Her gün bu değeri hissetmesi gerekiyor. Sadece bir gün değil. Ona bir şey alacaksanız, hediye alacaksanız bence diğer günlerden bir günde seçebilirsiniz. Sadece Sevgililer Günü olmasına gerek yok bunun için. Bugünü biraz metalaştırmak, sadece bugün ona o değeri hissettirmek ama diğer günler yine de standart davranmak da doğru değil bana göre. Dolayısıyla bir kişiye gerçekten sevdiğinizi göstermek istiyorsanız bunun çok fazla yolu var. Ona yemek yapabilirsiniz, ona masaj yapabilirsiniz, ona kendini iyi hissettirecek bir şey yapabilir ya da alabilirsiniz. Yani en basitinden eşiniz size bahsettiğiniz kişi çamaşırları Asmasında yardımcı olabilirsiniz. Çamaşırları katlamasında yardımcı olabilirsiniz. Ya da bulaşıkları yerleştirmesinde yardımcı olabilirsiniz. Bu sadece bana göre hediye alınacak bir günden ziyade ona bunu hissettirmek, bu sevgiyi hissettirmekle alakalı bir mesele. Ben hayatımdaki kişiye onu sevdiğimi ve değer verdiğimi her aşamada hissettirmeliyim diye düşünüyorum. Bunun sadece bir gün olmaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Umarım sizler de buna bu şekilde inanıyorsunuzdur. Evet, inmek mi istiyorsun? Ha? İnmek mi istiyorsun aşkım? Bu da Pamuk Jr. Pamuk Jr şu anda 7 yaşında. Pamuk Junior'la biz 7 senedir birlikteyiz. Prenses de onun kızı. Daha doğrusu 5 tane evladımız vardı. Diğer 4 tanesini verdik. Bir tanesi bizde kaldı. <laughs> Hala da kalıyor. Açıkçası annesiyle olan iletişimini gördüğüm andan itibaren onu vermek istemedim. Çünkü annesi olduğunu farkında ve bir ailesi olduğunu hissediyor kedi. Bu durumda gerçekten onu hiç tanımadığı bir aileye vermek de oldukça zor olmaya başladı. Dolayısıyla ilk baştan beri bizde. Pamuk Jr benim için çok değerli bir kedi gerçekten. Bunu tekrar tekrar söylüyorum ama onu bana çok değer verdiğim biri getirmişti. Daha önceki kedim de bizimle çok uzun seneler boyunca kalmıştı. İsmi Pamuk'tu. Pamuk Junior'da Pamuk'un aslında Pamuk Junior'da Pamuk'a verdiğimiz bu sevgi ve değerden sonra gerçekten bizlerden bu onu kaybetmenin bu üzüntüsünü alan götüren bir kedi oldu. Bu yüzden bizler için çok çok da çok çok değerli. Yani kelime bulmakta bile zorluk çekiyorum açıkçası. Umarım sizin de hayatınızda böyle değer verdiğiniz, sadece sevgiliniz değil, değer verdiğiniz şeyler, değer verdiğiniz hayvanlarınız, değer verdiğiniz arkadaşlarınız vardır. Gerçekten böyle bir günü onlarla geçirmek bence paha biçilemez olacaktır diye düşünüyorum. Bu video bu kadar. Açıkçası ben bugünün değerinden biraz bahsetmek istedim. Bu yüzden böyle bir video çektim. Bu videoyu izlemeye ayırdığınız süre için çok teşekkür ederim. Ayrıca videonun sonunda da güzel bir sürpriz bıraktım. Pamuk'la ilk kar videomuzu da beraber çekmiş olduk. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.